Alternatif akım ve doğru akım arasındaki farklar ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Alternatif akımın taşınması doğru akıma göre daha kolaydır. Doğrudur. Doğru akım kaplamacılıkta kullanılan alternatif akım kullanılmaz. Kaplamacılıkta alternatif akım kullanılmaz. Elektrolizde de alternatif akım kullanılmaz. Doğru akım kullanılır. Doğru akım depo edilirken alternatif akım edilemez. Bu da doğrudur. Doğru akımda akım yönü sabit iken alternatif akımda akım yönü değişkendir. Bu da doğrudur. Yapılan elektrik motorları alternatif akımda daha e, düzenli çalışırken doğru akımda çalışmaz. Bu tamamen yanlıştır. Cevabımız Edirne'dir. İkinci sorumuzda ise bir el radyosunda ayarlı olan radyonun frekansı hangileriyle rezonansa girdiğinde el radyosunda ayarlanan radyo dinlenir? E, rezonansa girebilmesi için elektromanyetik bir dalga olması lazım. Ses dalgası elektromanyetik de dalga değildir. Görünür ışık da e, radyo frekansı taşımaz. Dolayısıyla elektromanyetik dalga cevabımız Adana'dır. Üçüncü sorumuzda ise bir alternatif gerilimin anlık değerinin zamana bağlı değişimi e, şekildeki gibi verilmiş. Buna göre gerilimin etkin değeri ve frekansı nedir? İlk başta gerilimin etkin değerini nasıl bulacağız onu hatırlayalım. V etkin eşittir V max bölü kök ikidir. Maksimum gerilimimiz iki yüz, iki yüz yirmi kök ikidir. Bunu da kök ikiye kök ikiye böldüğüm zaman etkin gerilimim iki yüzdür. Peki frekansı nasıl bulacağız? Frekansı da buradan bulacağız. Burası nereye eşit? W'ye eşit. W eşittir iki pi f. O da eşittir yüz pi ise pi'ler birbirlerini götürecek. Burası yüz pi'di. iki f eşittir yüz ise frekansımız ne olur? elli hertz olur. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. Sorumuz transformatör sorusu. İdeal transformatörde giriş gücüyle çıkış gücünün birbirine eşit olması lazım. P giriş eşittir P çıkış. Peki gücü nasıl buluyorduk? V giriş, I giriş, V çıkış, I çıkış şeklinde buluyorduk. Peki giriş akımımız I, çıkış akımımız üç I. E, güçlerin birbirlerine eşit olması için burasına V dersem çıkış gerilimimiz ne olacak? V bölü üç olacak. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Transformatörün gerilim yükselticidir. E, transformatörümüz gerilim yükseltici değildir. V'den V bölü üçe düşürmüş. Gerilim alçaltıcıdır. İdeal bir transformatör, transformatör derse verimi yüzde yüz olur. İkincisi doğrudur. K'nin sarım sayısı L'nin sarım sayısından fazladır. Ee, sarım sayılarını kıyaslamak istersek burasına üç N geliyorsa volt değerim üçte birine düşüyorsa sarım sayım da üçte birine düşmüştür. Bu da doğrudur. Cevabımız Edirne'dir.
Beşinci sorumuzda ise birden fazla devre elemanın kullandığı alternatif akım devrelerinde devre elemanlarının göstermiş olduğu toplu dirence empedans denir. Cevabımız Adana'dır. Bu Z ile gösterilirdi. Unutmayalım. Altıncı sorumuzda bir transformatör sorusu. Şekildeki gibi bir ideal transformatörde giriş gerilimi değiştirilmeden çıkış gerilimi azaltılmak istiyor. Yani V çıkışın azaltılmasını istiyoruz. V girişi ne yapmadan? Değiştirmeden, sabit tutarak. Buna göre işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir demiş. Girişteki sarım sayısını azaltmak. İlk başta her birine iki N, iki N sarım sayısı diyelim. V girerse V çıkacak. Sarım sayısını azalttım. N yaparsam bu sefer V girmişse buradan iki V çıkacak. Dolayısıyla girişteki sarım sayısını azaltmak işime yaramaz. Çıkıştaki sarım sayısını azaltmak. Bunu da üst tarafa yapalım. Bu sefer burayı N yapalım. V girdiği zaman ilk durumda V çıkmıştı. Bu sefer iki N'e N yaptık. Bu sefer V girerse N olduğu için V bölü iki olacak sarım sayısıyla potansiyellerimiz doğru orantılıydı. İkincisi doğrudur. Çıkış e, sargısındaki sarım sayısını arttırmak. Bu sefer burası iki N değil de üç N yaparsak ne olacak? Çıkış gerilimimiz artmış olacak. Bu da işimize yaramaz. Cevabımız Bursa'dır. Yedinci sorumuzda ise yine transformatör sorusu. Ee, hangi çıkıştaki gerilim en büyüktür demiş. Hemen girişe bir gerilim atayalım. V gerilimini atayalım. Çıkıştaki gerilim sarım sayısıyla doğru orantılı. üç N'e V gelmişse N'e V bölü üç gelir. Daha sonrasında ise burası da V bölü üçtür. Daha rahat bir işlem yapabilmek için hemen giriş geriliminin değerini değiştireceğim. Giriş geriliminin değerini iki V diyelim. Ya da üç V diyelim. Bu sefer N olsun. üç V'ye üç N geliyorsa N'e ne gelecek? V gelecek. Bu sefer burası V ise burası da V. V'ye iki N geliyorsa bu sefer üç N'den ne çıkması lazım? Her N gördüğüm yere V bölü iki yazarım. Burası da üç V bölü iki olur. Peki dörtten ne olacak? dört V bölü iki olacak. Şimdi kıyaslayalım bakalım. A'daki gerilimim üç volttu. B'deki gerilimim V. C'deki V. E'deki çıkış gerilimim üç V bölü iki. D'deki de dört V bölü iki. O zaman en büyüğü A'daki, cevabımız Adana'dır. Sekizinci sorumuzda ise direnç, bobin ve sığ ile kurulu şekildeki alternatif akım devresi rezonans halindedir. Rezonans halinde ise X L eşittir X C'dir. Bunların üzerinden seri bağlandığı için aynı akım geçecek. Dolayısıyla bunları akımla çarparsak V L eşittir V C olur. Dolayısıyla volt iki, volt iki ile volt iki, üç voltmetresi birbirlerinin eşitini ölçmek zorunda. Dolayısıyla B şıkkı gitti, D şıkkı gitti ve E şıkkı gitti. Geriye kalan iki tane şıkkımız var. Empedansı bulurken yukarıya doğru X L aşağıya doğru X C yazarız. Ve bunlar birbirlerine eşitse sadece empedansımız R'ye eşittir. Z eşittir R. Peki I akımı geçerse neyi ölçeceğiz? I çarpı R'de tüm devrenin potansiyelini ölçeceğiz. Dolayısıyla potansiyeli ne kadardı devrenin? yüz yirmi idi. Cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Dokuzuncu soruda e, şekildeki gibi kurulan alternatif akım devresi rezonans halindedir. Rezonans halinde ise X L eşittir X C'dir. X L'nin on iki olduğunu söylemiş. X C de on ikidir. Peki eşdeğer direnç neye eşittir? Empedansımız X L eşittir X C ise sadece R direncine eşittir. Dolayısıyla R direncimize bakıyorum kaç? beş. Dolayısıyla eşdeğer direncimiz kaçtır? beştir. onuncu sorumuzda ise bir alternatif akım devresinde işlemlerden hangileri yapılamaz? Şarj yapma doğru akımla yapılır. Dolayısıyla alternatif akımla yapılamaz. Elektroliz yine doğru akımla yapılır. Alternatif akımla yapılamaz. Gerilim değiştirme alternatif akımla yapılır. Cevabımız e, hangisi yapılamaz diye sorulmuşsa cevabımız Ceyhan bir ve ikidir. Üçüncü sorumuz yine bir alternatif akım sorusu. Şekildeki gibi verilen alternatif akım devresinde ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? Ampermetre etkin değeri ölçer. I etkini ölçer. Dolayısıyla I etkini bulabilmek için ne yapmamız lazım? V etkin eşittir I etkin çarpı R yapmamız lazım. Dolayısıyla burada I potansiyel V etkini bulurken ne yapıyoruz? V etkin eşittir V max bölü kök iki yapıyorum. V max'ımız ne kadar? kırk kök iki. kırk kök ikiyi kök ikiye bölersek etkin potansiyelimiz kırk. Etkin akımı bilmiyoruz. I, E yazıyorum. Direncimiz ne kadar? on. kırkı ona bölersem etkin akımımız ne kadar olacak? dört amper olacak. Cevabımız Denizli'dir. on üçüncü sorumuzda ise transformatör sorumuz. Evimizde kullandığımız bir elektronik, elektronik cihaz şehir geriliminin tam yirmi iki kat daha az gerilimiyle ancak çalışabiliyormuş. Dolayısıyla iki yüz yirmiyi neye kadar düşürmemiz lazım? yirmi iki kat düşürmemiz lazım. on volta kadar. K L transformatörleri bu gerilimi elde etmek için şekildeki gibi bağlandığına göre N bir bölü N iki oranı nedir? Bu soruyu yapabilmek için iki yüz yirmi bölü on eşittir N çarpı N iki, aynı taraftaki olanları çarpıyorum. Aynı taraftaki sarım sayılarını da çarpıyorum. N bir çarpı iki N. Buradan N'ler birbirlerini götürecek. Sıfırlar birbirlerini götürür. ikiyi öbür tarafa atarsam kırk dört eşittir N iki bölü N bir. Bizden istediği N bir bölü N iki, tersini alırsam bir bölü kırk dört, cevabımız Edirne'dir. on dördüncü sorumuzda ise şekildeki R L C devresinde direnç altı ohm, indüktans sekiz ohm'dur. Devre rezonans halinde olduğuna göre kapasitans kaç ohm'dur demiş. Devre rezonans halinde ise indüktansla kapasitans birbirlerine eşit olacak. Yani X L ile X C birbirlerine eşit olacak. X L'nin kaç olduğunu söylemiş bize? sekiz. O zaman X D C'de ne kalacak? sekiz olacak. Cevabımız Bursa'dır. on beşinci sorumuzda hangisi bir alternatif akım kaynağıdır demiş. Pil, akü, dinamo ve batarya doğru akım kaynağıdır. Jeneratör ise e, alternatif akım kaynağıdır. Cevabımız Denizli'dir. Sorumuzda ise ideal X, Y, Z e, transformatörlerinin primer ve sekonder sarım sayıları şekildeki gibi verilmiş. Buna göre transformatörlerden hangileri alt, alçaltıcı olarak kullanılabilir? Alçaltıcı olabil-, olarak kullanılabilmek için ne yapmamız lazım? Daha düşük bir sarım sayısıyla sarmamız gerekiyor. Dolayısıyla hangisi daha düşük sarım sayıda? X ve Y. Z daha yüksek bir sarım sayısına gittiği için yükselticidir. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. on yedinci sorumuzda ise direnç değeri R olan direnç şekil birdeki gibi, kapasitansı R olan saç ise şekil ikideki gibi özdeş alternatif gerilim kaynaklarına bağlanmıştır. Buna göre yargılarından hangileri aynıdır demiş. E, direnç değerlerimiz aynı. Gerilim değerlerimiz aynı ise ampermetreden geçen değerler de aynı olur. Her iki devrede ampermetre aynı değere gösterir, doğrudur. Direncin uçlarına bağlı voltmetrenin gösterdiği değer sacın uçlarına bağlı voltmetrenin gösterdiği değerden fazladır. Birinci voltmetremiz I çarpı R değerini ölçerken ikinci voltmetremiz de I çarpı R değerini ölçecek. Dolayısıyla bunlar birbirine eşittir. İkinci öncül yanlıştır. Her iki devrede de birim zamanda açığa çıkan ısı enerjileri eşittir. Alternatif akımda e, bobin ve sağ sanaldır. Sanal dirençlerdir. Dolayısıyla bobin ve sağaçta enerji harcanmaz. Sadece e, nerede? Saf dirençte ya da ohmik dirençte enerji harcanır. Dolayısıyla üçüncüsü yanlıştır. Cevabımız Adana'dır. on sekizinci sorumuzda öz indüksiyon katsayısı sıfır virgül bir Henry olan bir bobine uygulanan gerilimin zamana göre değişim grafiği şekildeki gibidirmiş. Buna göre bobinden geçen etkin akım kaç amperdir? İlk başta etkin gerilimine bakalım. Etkin gerilimi bulmak için V max bölü kök iki V etkini verir. Maksimum gerilimimiz otuz. Dolayısıyla otuz bölü kök iki ne yapacak? Her tarafı kök ikiye bölüp kök iki ile çarparsam e, burası iki olacak. iki ile de otuzu sadeleştirirsem V etkinimiz on beş kök iki olur. Şimdi V eşittir, V etkin eşittir Z çarpı I etkin. Buradan empedansı bulmamız lazım. Yani X L'yi bulmamız lazım. X L'yi bulurken nasıl buluyorduk? X L eşittir iki pi F bölü iki pi F çarpı L'dir. Ya da iki pi bölü T çarpı L'dir. Şimdi bakalım, bir dalga geçmesi için geçen süreye bakıyorum. Tam bir dalga oluşması için geçen süre kırk milisaniyeymiş. Her bir milisaniyede on üzeri eksi üç olarak verilmiş. Yani bu bizim periyodumuzdur. Dolayısıyla iki çarpı üç çarpı L yerine sıfır bir yazıyorum. E, T yerine de kırk çarpı on üzeri eksi üç yazıyoruz. Buradan işlem yapmak istersek şurası bir bölü on, aşağıya on diye geçecek. iki çarpı üç altı. kırk çarpı on çarpı on üzeri eksi üç. Buradan ne yapacak? Ee, bir sıfır bir sıfır götürürsek burası kaç olur? Eksi bir olur. Eksi bir de yukarı çıkacak on diye. altmış bölü dörtten on beş yapar. Yani Z'miz on beştir. Hemen yerine yazalım. on beş kök iki eşittir on beş çarpı I etkin. on beşler birbirlerini götürürse etkin akımımız ne kadardır? Kök ikidir. Cevabımız Adana'dır. on dokuzuncu sorumuzda ise alternatif akım ve doğru akım arasındaki farklar ile ilgili verilenlerden hangileri yanlıştır demiş. Hangisi yanlıştır? Alternatif akım taşınması doğru akıma göre kolaydır. Doğrudur. Doğru akım kaplamacılıkta kullanılan, alternatif akım kullanılmaz. Doğru akım kaplamacılıkta kullanılır, elektrolizde kullanılır. Bu da doğrudur. Doğru akım depo edilirken alternatif akım edilemez. Doğru akım pillerde depo edilebilir. Bu da doğrudur. Doğru akımda akım yönü sabit iken alternatif akımda akım değişkendir. Ee, alternatif akımda alternatif akımda akımımız değişkendir. Doğru akımda ise tek yönlü bir akımımız vardır. Bu da doğrudur. Yapılan elektrik motorları alternatif akımda daha düzenli çalışırken doğru akımda çalışmaz. Bu yanlıştır. Cevabımız Edirne'dir. yirminci sorumuz yine bir alternatif akım sorusu. Alternatif akımda radyo frekansı beş yüz hertz olarak verilmiş. Ee, C hareket ettirilebiliyormuş. Ee, Solenoidin selfi bir bölü dokuz çarpı on üzeri eksi dört Henry olduğuna göre kondansatörün sahası kaç farattır diye sorulmuş bize. Ee, bunu yapabilmek için rezonans durumunda X L'nin X C'ye eşit olduğunu bilmemiz gerekiyor. X L'yi yazarken iki pi f çarpı L, X C'yi yazarken ise bir bölü iki pi f çarpı C şeklinde yazarız. Buradan frekansı çekmek istersek frekans eşittir bir bölü iki pi kök içerisinde L çarpı C şeklinde bulunur. Şimdi hemen kalemin rengini değiştirerek frekansın beş yüz olduğunu bize vermiş.
bir bölü iki çarpı pi'yi de üç vermiş bize. Burası iki çarpı üç olacak. Bir de kök içerisinde bir bölü dokuz çarpı on üzeri eksi dört çarpı c'dir. Buradan işlem yapmak istersek bir bölü dokuz dışarıya bir bölü üç olarak çıkacak. üçler birbirlerini götürür. iki ile çarparsam beş yüzü bin eşittir. bir bölü kök içerisinde on üzeri eksi dört çarpı c'dir. Peki her tarafın karesini alırsam burası bin on üzeri üç olarak alalım. on üzeri üç çarpı on üzeri üç eşittir on üzeri eksi dört çarpı c'dir. Bunu öbür tarafa attığım zaman bir olabilmesi için c'nin kaç olması lazım? on üzeri eksi iki olması lazım. on üzeri eksi iki ile on üzeri eksi dördü topladığım zaman on üzeri altı buraya ne yapacak? Ee, sadeleştirecek bir olacak. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır.